Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu akşam burada buluşmamızın temel sebebi yaşadığımız büyük hukuksuzluk.
Hadi oradan. Domuz uşağı sen de.
Biz hayatımızda aklımıza gelmeyecek şeyleri yaşıyoruz. Bu akşam saygıdeğer Genel Başkanımız bizimle beraber duygularını paylaştı. Yarın değerli Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu beni aradı ve ve yarın yarın Altılı Masa'nın liderleriyle birlikte yine İstanbulluların evinde bir arada olacağız.
Hadi oradan. Domuz uşağı sen de.
Hadi. Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.